Akşam'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bulduk.
Kadıköy'deyiz. Arkadaşım beni çeker misin? Örümcek ağ. Ay bir an şey oldum ha.
Ya tamam YouTuber'sın ya tamam ya korktun kanka anladık.
Biraz abartı tepkiler, abartmalar gerekiyor.
Tabii aa hocam.
Hazır mısınız arkadaşlar? Büyü yapacağım. Sence falında ne çıkacak?
Money money money.
Falan filan.
Yapıyordu abi? Falan filan diyordu.
Vlogumun adı falan filan olacak biliyor musun?
Oh çok iyisin.
Ya. Evet, bugün Bartu Bölükbaşı bir YouTube kanalına konuk olacak ve ona gidiyoruz.
Evet.
Kendisi gerçekten başarılı illüstratör, değil mi? Dumbbell tutuyor gibi tut. So.
Şişe bulması taş gibi.
Ay gerçekten ya. Bartu'dan resim çizerek para nasıl kazanılır onu öğrenmemiz lazım bence, değil mi?
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Türk mitolojisi ilgili bizim de projelerimiz var. İlerleyen süreçte bunlar yer alacak.
Evet. Kesinlikle. Arkadaşlar niye dumbbell gibi tuttuğunu anladım bu arada ciddi ciddi.
Ağırlar. Kitapların isimleri ne? Bunları biraz bahsederseniz.
Ha, Türk mitolojisi şey diyecektim, biliyorsunuz benim ismim Öztürkçe. Ee, ismimi çok genelde merak ediyorlar. Action Bike değil, Beyaz Işık Prensesi arkadaşlar. Ve bugün Türk mitolojisine, Türkçe'ye önem veren insanlarla buluşacağız.
Burada. Biz Türk milletiyiz.
Evet.
Evet, şimdi birazcık kitaplara bakacağız şöyle kısaca. Arkadaşlar Bartu Bölükbaşı'na çizimle uğraşan insanlar incelesin diyoruz.
Aynı zamanda çok güzel bir araştırmacı.
Kariyerini, evet kesinlikle.
Yazar.
Sadece çizer değil yazar olmasından kaynaklı ve acayip bilgili birisi bence. Benimle yaşıtmış. İşte o böyle işler yapıyor. Ben YouTube müzik. Oha bu ne? İyi.
Çok iyi işleri var ya. Kendi tarzını çok hoş duruyor.
Bak bak bir şey söyleyeyim. Ben de gerçekten böyle yapılmamış bir kitap projesi yapmak istiyorum.
Ben, ben de ben de öyle.
İstiyorum yani.
Aynı şekilde. Oldu.
Kabanını çıkarttım birazcık güzel gözükmek. Şöyle bir boydan alır mısın? Oh, bu espri çok fenadır.
Stand-up'a ne zaman başladın?
Çocukluğumda başladım. Sen çocukluk videomu gördün mü?
Yok görmedim.
Bunu kesen ben, kesen ben. Ne diye doğum günümde girmişim erkek kılığına. Giysene pembeli mambeli pasta kes kutlu hoş yapıyorum falan mı?
Türk'ü sen e, Türkiye'ye getirdin diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle. Benim çocukluğumdan beri vlog çekerek zaten. Bir de şey videolarım var. Ee, bir tek
O soldaki cadı çok korkunç gözüküyor.
Sen şu hareketi biliyor musun? Beyoncé, Shakira ve Petek Dinçöz'den dolayı.
Hangi hareketi?
Sen nereye çekiyorsun? Belimi çekeceksin.
Be, be, bellendin.
Bu.
Bu şey değil mi hocam ya? Aa, Türk erkeklerinin de çok sevdiği Nezin.
Ne? Anlayın sakın ha.
O hareketi.
Sen de denemek ister misin?
Yok kalsın hocam.
Evet.
Biz bu şekilde memnunuz halimizden.
Sence uzaylılar gelecek mi?
Uzayına göre tek.
Hangi uzay? Sence uzaylılar zaten var mı? İnsan kılığına giren. Oha senin gözün mü dönüyor?
Ben şunu merak ediyorum. Biz çizerler ne zaman para kazanacağız?
Gerçekten ya. Blok üç aslında resim çiziyormuş çocukken.
Dedim ki ben ressam olacağım demiştim. Ressamlar açlıktan ölüyor diyorlardı. Tamam. Bir de haklılar yani. Hani sıkıntılı bir iş abi.
Sonra hani ressamlar hep aç kalır. Çok doğru. <laughs> Müzisyen olmaya karar vermiş. O çocuk o kadar vizyoner bir çocuk ki blok üç. Yani o resim çiziyor olmanın beynini farklı bir yerine çalıştırmasından dolayı bu kadar başarılı olduğunu düşünüyorum.
Artık etkinliğe doğru ilerliyoruz.
Akşin Hanım, Akşin Hanım, paparazilere yakalandım. Neydi o? Ha, tamam, dur bir dakika, espri geldi.
Neydi?
Neden mizah?
Evet.
Neydi ya hani dan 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 diye çıkıyorlar ya.
Telefebis.
Hayır hayır ya, yeni bir YouTube var ya, kasta atayla ama. Ne diyor uçuyorsun?
Kim o ya?
Lan yok mu öyle
Şeytanın e, diğer adı.
Lan hayır ya.
Şeytan neydi?
Ailesine falan filan işte hatta. Zako şey.
Evet evet aynen. Eşofman giyiyor falan. Rap yapıyor, freestyle atıyor. Mustafa Şoraloğlu. Şoraloğlu.
YouTube geçmişe bakmayın da.
Evet, neler izledin?
Testo Taylan.
Söylemezsem olmaz.
Testo Taylan.
Ha evet, hayır.
Testo Taylan.
Ay düşüyor. Evet.
Testo Taylan çıkış yapıyor.
Hadi.
Ya bir tuvalete gitmem.
Öyle mi yapıyor? Ciddi misin?
Çok komik.
Hoşça kal. Tamam hadi buradan sonra yolda artık. Şöyle mesela ayaktan bağlayıp.
Dayanamam arkadaş git. Lütfen yarımsın bari bit. Rap söyleme.
Bak ikidir bana zıt gidiyorsun.
Yağmurlar, yağmurlar. Bu şehir ağlıyor üstüme üstüme bak. Belki bu sonum olacak. Çok sevdiğim bir şarkıdır.
Bilmiyorum amca.
Motive tepki ama bok gibi <laughs> söyledim orası abi.
Bence Motive Tilki'den daha iyi söylediğini seyircilerimize.
Deme bak, patlatma beni.
Hocam patlamayalım mı ya birazcık?
Vallahi. Ya şu sokakların güzelliğine bakın Kadıköy'deki. Sahneye ışınlanmış olmayız. Biraz otururuz bir yerde daha erken.
Ya bir kaydımızı yaptıralım da.
Evet. Senin ama kaydın yok kanka.
Nasılsın?
Evet arkadaşlar, birazcık sahaf geziyoruz. Moda sahnenin oradaki. Böyle bir kitaba denk geldik. Güzel gözüküyor. Bunun dışında Tesla sevmeyeniz yoktur. <laughs> Tesla ile ampulü bulan adamın arasındaki muhabbeti biliyor musun sen?
Hocam kablosuz. Evet, Edison.
Edison çalmış falan filan.
Hı hı.
<laughs> Değil mi? Tesla, Tesla yapay deprem falan yapabiliyormuş bu arada.
Bilimdeki dedikodular köşemizde bugün.
Benim
Öyle mi? Öyle mi? Biz daha çok isteyenler olarak çizgi romanlara direkt çekiliriz arkadaşlar, normal kitaplar yerine.
Evet, sen ne tür okuyorsun kitap? Ben bilim kurgu hastasıyım ve öykü yarışmasına katılacağım Açık Beyin'in düzenlediği.
Ben bilim kurgu seviyorum. Ondan sonra psikolojik gerilimi çok seviyorum aslında.
Hmm.
Ee, Otakta güzel niş işler de çıkartmaya çalışıyoruz bakalım. Bir de mitoloji seviyorum.
Hadi bakalım. Bizim de güzel güzel kitaplarımız olsun.
Aa.
Ya.
Uykusuz be. Aga.
Evet.
Bunları okuyunca cool sanıyordum kendimi.
Ben bir ara böyle bayağı sakladığım dergiler vardı.
Evet. Sonra yalan oldu değil mi?
Sonra on sene sakladım ve attım galiba. Ya da yatağımın altında bir yerde.
Ya bunun yerine sanatlara getirin arkadaşlar.
Aa bu çizimler. Ha Ego Şey miydi? Neydi bunun çizer?
Vallahi
Onların kopyası tabii. <laughs> Neyse ay çok dur.
baskısı da olabilir.
<laughs> Bir şey yemeyelim.
Ya ondan da telif yemez kardeşim, merak etme.
Belli olmaz valla. Evet. Bakıp bakıp almadan çıktığımız bir gün. <laughs> Ne diyorsun?
Genel olarak bakıp bakıp çıkıyoruz ya. Genel Türk gençliği değil mi bu?
Kesinlikle. Bir de <laughs> niye beni?
Eli maşallah diyebilir miyiz hocam sizin için?
Elimi tabii. Çekiyor mu şu an?
Evet.
Bir de şöyle bir şey var mesela sahaflar dışında güzel sanatlar okuyan ya da öğrencilerde şöyle bir şey oluyor bence. Hareketler böyle.
<laughs> Oo tabii hocam, görüntü yönetmeni deyince ben.
Aynen. Diyorum ki ben bunu yaparım deyip almıyorum. Yani basit geliyor.
Hı hı.
Mesela şu bileklik diyelim. Ben diyorum Eminönü'nden alırım boncuk. Yapmam de, almam bunu diyorum.
Hı hı.
Almasam Yapmıyorum.
Sonra yapmıyorsun da. <laughs> Nasıl biliyorum? <laughs>
Sonra fakir fakir geziyoruz. Pazardan aldık paramızı.
Testo Taylan çıkışı.
Ben Victoria's Secret mankenleri çıkışı yapıyorum.
Tabii hocam.
Catwalk. Çekiyor musun Catwalk'u?
Catwoman. Aynen. Hocam Batman'iniz nerede? <laughs> Catwoman.
Daha bir de C-Walk yapacağım size Serena Williams'ın.
Oo.
Gördün mü olayı?
Yok görmedim.
Hemen anlatıyorum. Kendrick Lamar Drake'e diss atıyor. Drake'in eski sevgilisi Kendrick Lamar'ın e, şovunda.
Bu daha çok bir...
They not like us. They not like us. They not like us. They not like us.
Bu şey değil mi? Kürt alayı.
Oo grafitiler grafitiler.
<laughs> Bakalım hemen.
Hop bak bakalım. Yağmura çıkmamak için Onur Atlan. <laughs> Beğendin mi? Sokak ya. Sanat sokak.
İnsanhane. Bizim Belkıs T V <laughs> açılırımız.
Gerçekten. Seviyorum o kızı ama sıfırdan başarmış.
Bu bizim, bizim, bizim video.
Aynı benim gibi. Aa kamera dur şey olmasın.
Ne diyorsun lan çakal?
İmdat imdat.
Moda sahnesi giriyoruz.
Evet. Az sonra. Senin videonu da buradan çekelim yeniden. Evet Onur Bey, etkinlikten çıktık. Nasıl hissediyorsun?
Valla çok güzel, efsane bir kişilerle tanıştık. Ee, çok güzel de konulara değindik. Gerek, gerek siyasi, gerek e, yapay zeka, gerek çizim anlamında.
Nelerden konuştuk, ne sordun? Yapay zeka sanırım çok iyiydi bence. Yayınlanınca izlesinler mutlaka.
Aynen öyle. Ee, alan, alan değil mi? Metrekare alan e, programından izleyebilirsiniz.
Evet, evet, aynen. Kesinlikle.
Efsane bir gündü benim için.
Benim için de öyleydi. Çok yakında olmasın. Çok yakın, çok şiş ya.
Çok yakın değil.
Çileği. Benim için de çok güzel geçti. Düşünceye tekrarlıyorum bu sözleri.
Anlamda, genel anlamda çizer, çizerler siyaset ve mitolojiden, tarihten beslenmesi gerekiyor kesinlikle.
Genel anlamda mükemmel. Aynen. Yapar. Bilimden, felsefeden birçok alanda. Ya sadece çizim yaparak beyninizi geliştirmeden bir yere kadar ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Abone olun, Akşın'ı üzmeyin.
Evet.
Zaten canı sıkkın de, kalbi kırık de. <laughs>
Evet. Bugün çok güzel bir gündü. Akş, Akşın'la çok güzel bir etkinliğe katıldık. Abone olun, like atın. Akşın'a ve bana çok daha güzel projelerle karşınızda geleceğiz.
Ya. Falan filan.
Parmaktan sonra.
<laughs> Parmaktan sonra.